Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, görüyorsunuz bagajımız ne kadar geniş. Sizce buraya kaç tane biber çuvalı sığar? Bir teklif geldi. Biber çuvalı işi var dediler. Tabii ki hayır dedim. Ben aracımla biber taşımam dedim. Ve tabii ki taşımadım. Evet arkadaşlar, Adana'da bu aralar biber salçası çekimi var. Tam mevsimi şu an ve biz de sizlere bunun videosunu çektik. Farklı bir video olsun istedim. Şimdi arkadaşlar sizlere bunu anlatacağım. Adana'da meşhur olarak bilinen Karaisalı biberi var. Aracımla geçen sene yapmıştım. 2 çuval atıp getirmiştim. Bu sene daha fazlaydı. O yüzden ben dedim aracımı kullanmıyorum. Ne yaptık? Pick-up'la taşıdık ve daha fazla olduğu için belki 2 çuval olsaydı atabilirdim arkadaşlar. Çünkü yani 2 çuvaldan normaldi ama daha fazla olduğu için bunu yapmadık. Görüyorsunuz şu öndeki çuvallar bizim çuvallar. Yaklaşık 12-13 çuval. Ve arkadaşlar bu videoda sizlere bunu anlatmak istedim. Biber salçası nasıl yapılıyor? Şimdi hemen arkadaşlar bu videoya geçelim. Arkadaşlar bu da ne demeyin. Çünkü arada bu tür videolarda gelecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biber salçası burada çuvallardan dökülüp, biberler burada çuvaldan dökülüp makineye veriliyor. Bizler daha önce şunu biliyorduk. Annelerimiz, nenelerimiz hep temizlerdi, yıkardı, temizlerdi. O şekilde yapılırdı ama artık teknoloji olmuş. Ben hani ne kadar temiz olur diye düşünüyordum. Birebir gördüm. Video çekmek istediğimi de söyledim. Tabii ki hiç sıkıntı değil dediler. Videosunu da çektim. Bunları size ve merak eden bütün arkadaşlara gelmesini istedim. Görüyorsunuz salçalık biberler burada parçalanıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok temiz. İçinde bu makine bunu parçalıyor. Parçaladıktan sonra buradaki tezgaha atıyor. Tezgaha attıktan sonra arkadaşlar birkaç kişi var. Bir kişi değil, birkaç kişi var. Burada bütün gereksizlerden ayrılıyor. Yani yaprakları olsun, sapları olsun. Daha sonra buradaki makinede öğütülüyor ve bidonlara dolduruluyor. Bidonlara doldurulduktan sonra tabii herkesin kendi numarası var. Numaralara bunu yazıp üzerine müşteriye hemen veriliyor. Karışmıyor da. Yani ben bunu ilk defa yaşadım arkadaşlar. Dediğim gibi bizler daha önce annelerimizden hep görürdük. Alırlardı, temizlerlerdi. Onun videosu da var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Hemen şimdi o videoya geçiyoruz arkadaşlar. Eskiden nasıl yapılıyordu? Eskiden bu şekilde tek tek gördüğünüz gibi arkadaşlar aynen böyle tek tek yıkanıyordu.
Yıkandıktan sonra bunu tabii ki mahalle hep işbirlikte olurdu. Bir gün birinde, bir gün birinde. Bu şekilde gördüğünüz gibi temizlenip mahalledeki bu şekilde makineler olurdu. Bu makinelerle tek tek atılır ve şu şekilde salçası çıkarılırdı ve damda gördüğünüz gibi kurumaya bırakılırdı. Ama devamlı kontrol altında olurdu. Yağmur yağacak mı? Hala aslında bu şekilde, yani şu an bidonlardakiler de bu şekilde dökülüyor. Buradan sonraki aşama aynı oluyor. Tuzunu atılıyor. Sonra burada güneşin altında yapılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıpkırmızı kırmızı biber. Ve şu anda arkadaşlar son halini görüyorsunuz. Adana'mızda bu meşhur. Konu nereden geldi arkadaşlar? Aracın bagajında malzeme taşıyanlar olabiliyor ya da farklı şeyler taşınabiliyor. Bazıları bunu yadırgıyor. Benim arabama ben olsam ben bunu yapmam diye, ama yapmak zorunda olduğumuz durumlar olabiliyor. 2 çuval olsa ya da 3 çuval olsa belki yaparım ama yani 10 çuvalı yapmam. Arkadaşlar bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Eşinizin, dostunuzun böyle bir teklifi olsa, yani 6-7 çuval hadi alalım gelelim dese sizler yapar mısınız? Ya da zaten yapıyor musunuz? Bunu bir keyfi video olarak hazırladım. Bu tür videolar da arkadaşlar gelecek. Bunu mutlaka bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar bu ve bu gibi videoların devamı gelsin mi? Yoksa sadece araçla ilgili bilgiler mi gelsin? Benim gönlüm bu gibi videoların gelmesi yönünde. Umarım güzel olur, keyifli olur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere.